Nasılsın?
İyiyim, senden?
İyiyim.
Öylesine bir arayayım dedim. Durum kontrolü yani. Neredesin sen böyle? Arkadan çok fazla gürültü geliyor. Meşgulsen.
Evet. Aslında çok meşgulüm. Bowling salonundayım.
Bowling mi?
Labutları devirdikçe içim bir rahatlıyor. Oynamayı biliyor musun?
<laughs> Bilmek mi? Sen beni hiç tanımıyorsun.
Denemek ister misin?
Neyi? Piyano çalmayı mı?
Hı hı. Neden olmasın?
Ben sana mızıka çalamıyorum diyorum, sen bana piyano çal diyorsun.
Çok basit. Gel gel hadi. Otur. Hadi. Daha önce de çalışmıştık. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum.
O halde yeniden anlatayım. Ellerini serbestçe tuşların üstüne koy. Ne tam kapalı ne de tam açık olacak. Bak böyle. Çok güzel. Şimdi iyi dinle. Hadi sıra sende.
Aynısını mı?
Hı hı.
Olmadı. <laughs>
Bak böyle. Parmaklarını serbest bırak. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, do. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, re. Evet böyle. Çok güzel. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, do. Mi, re, mi, re, mi, re, si, re, mi, re.
Yemek birazdan hazır olacak. Daha sonra devam edersiniz.
Teşekkür ederim anne.